Merhaba arkadaşlar, ben Emre Altunbilek. Bugün sizlerle e, girişte çalan müziği Preference'da aldığımız değere göre kapatıp açmayı göreceğiz. Öncelikle benim müziğim nerede çalıyordu? Hoş geldin ekranında. Gördüğünüz gibi burada. Şurayı silelim. İşte burada çalgıcıya e, M P üçüm yükleniyordu. Şimdi buraya bu Preference'dan değer çekip ona göre bu startı yapmasını veya yapmamasını söyleyeceğiz. Bunu yapmak için kullandığımız değişkenin adı <clears throat> Shared Preferences. Ne diyelim buna? Ayarları çek. Eşittir dedikten sonra Preferences Manager'ın Get Default Shared Preferences diyoruz. Normalde buraya biz hep ne yazardık? This yazardık. Bu sefer Get Base Context yazıyoruz. <clears throat> Şimdi Preferences'taki bütün değerler ayarları çekin içine geldi. Daha sonra bir boolean değişken oluşturalım. Müzik çalma durumu diyelim. Eşittir. Ne yapacağız? Ayarları <clears throat> çekin altında. Doğru mu yazdım? Yanlış yazmışım. Ayarları çek nokta. Gördüğünüz gibi burada float'ı çek, integer çek, long'u çek falan filan. Biz ne yapacağız? Boolean çekeceğiz. Boolean dedikten sonra şimdi hatırlarsanız e, menüde, burada değil tabi, ayar menüsünde. Gördüğünüz gibi biz buralara key'ler tanımlamıştık. Bu key'lerle işte Java dosyalarına ihtiyacımız oluyordu. Ben bu checkbox'a ne demişim? Müziği kapat demişim. Yani bunun key'i ne? Gelir mi? Gelmiyor. Zaten string şeklinde olacak. Müziği kapat. Müziği kapat. Aynen. Müziği kapat ve default değeri de ne olsun demiştik? True olsun demiştik. Şimdi bu gitti buradan müziği kapat e, değerini aldı. Geliyoruz şuraya bir if yazıyoruz. If diyorum. E, müzik çalma durumu eşit eşit true'ysa müziği çalsın. Gördüğünüz gibi tek satır bir komut varsa içeride burada ben süslü parantezler kullanmama gerek yok. Bunu böyle de kullanabiliriz. Şöyle de kullanabiliriz. Müziği çalma durumu Çalgıcı start. Şimdi burada genelde baktığı müziği çalma durumu zaten ya true olur ya false olur. İçerisi true'ysa bunu kullanır. False'sa kullanmaz. Bu da şöyle bilgi olarak kalsın. Bunu yorum satırına çevirelim. Şimdi bir daha bir test edelim. Ee, emülatör burada. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi büyük ihtimal kapatmıştık. O yüzden çalmadı. Ayar kısmında gördüğünüz gibi o zaman şu müziği kapat değil de şunu müziği aç yapacağız ki mantıklı olsun. Hatta şunu da şöyle şey yapıp e, buradan ne yapayım? Çıkış yapayım. Menü öğelerimizi de kullanmış olduk böylece. Neredeydi onlar? Ayar, müziği kapat, müziği aç diyelim. Yani müziği aç, tikli ise müzik açık olacak, kapalı ise kapalı olacak. Şimdi bir daha bir çalıştıralım. Çalışacak mı acaba? Bastık ama. Şöyle bir RAM de yeterli ama çalıştım. Şimdi geldim buraya. Gördüğünüz gibi müzik çaldı. Çünkü ayar kısmında biz müziği açı tiklemiştik. Şimdi tiki kaldırıyorum. Kapattım. Çıkış yaptım. Şuradan bir daha çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bir sessizlik hakim. Huzura erdik. Bunu da buradan kontrol ediyor olduk. Hakkımdayı tıklayınca da bir pop-up açılıyor. Evet, bu dersimizde menü nasıl oluşturulur, itemlar nasıl oluşturulur onu gördük. Bazı kodları dediğim gibi copy paste'lerle kullanacağız. Sadece mantığını anlamanız önemli. Yani bilmediğiniz şeyleri çok kafaya takmaya gerek yok. Yani tam aktivitelere alışmışken nereden çıktı bu preferences falan dememek lazım. Lazım oldukça buradan baka baka yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.